Bulundular. Oradaki basın mensupları da biraz farklı soru sordu galiba. Ne diyeceksiniz? Yani son anda affedilmesi mutlaka etkilemiş.
Örneğin şimdi bugün önümüzdeki Cuma günü de oynadığımız maçla biz biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz biz 37 günde 10 tane maç oynamış oluyoruz. Biz bu 37 günde 10 tane maçı baktığınız zaman neredeyse ikinci yarının oynanan maçının yarısından daha fazla bir maçı oynamış oluyoruz. Ve bu maçlarda da bizde en az 6-7 belki daha fazla oyuncumuz da bu maçların hepsinde 11 oynadı. Ve bizim bu maçlarımız oynarken de çok sıkıntılı şekillerde oynadık. İşte örneğin belki sizler de içinizde gelenler de oldu Antep'e. Karkış içinde gittik. 7 saatlik yol gittik geldik. Öyle maçlar oynadık. Arkasından geldik Antalya'ya gittik. Çok rica ettik bizim maçımızı erken alın diye. Veyahut da Perşembe günü değil işte çarşambaya alın diye maalesef değiştiremedik. Çarşamba, pazar oynasak bizim açımızdan hiçbir sıkıntı yoktu. Ama perşembe gece oynayıp pazar maça çıkmak bizim açımızdan zor oldu. Ve bu dönemde de özellikle oynadığımız kupa maçlarından dolayı da bazı arkadaşlarımızda bayağı bir sakatlık oldu. Şu anda bile en az şu gözüken 6 tane arkadaşımızın oynamama riski var. Zaten 4'ü kesin oynamıyor. Ve bundan önce maçımız da öyleydi. Örneğin en son çıktığımız Trabzon maçında baktığınızda kulübümüze ofans oyuncumuz yok gibi bir şeydi. Yani Yatabare hemen hemen bütün maçların hepsinde 11'de oynadı. Tabii ki bu oyuncu arkadaşlarımızın çoğunda bir bıkkınlık, bir yorgunluk olacaktır mutlaka. Yalnız bizim buradaki sıkıntılarımızın hepsini göz ardı ettiler. Yani şöyle göz ardı ettiler. Şu anda bile pazar günü biz maç oynadık Trabzonspor'la deplasmanda. Bizim maçımız cuma günü yine 8'de oldu. Ve 8'de olmasının <clears throat> sıkıntısını bir türlü anlatamadık insanlara. Şöyle anlatamadık. Ya burada kış oluyor ve akşam 8'de gece akşam 8'de buradaki sıcaklık eksiye geliyor, soğuk. Eksiye geliyor. Eksi olduğu için de bayağı bir soğuk olduğu için de taraftarlarımız maça gelmekte zorlanıyorlar ve bu bizim ne oluyor? O zaman bizim taraftar şeyimiz olmuyor. Taraftardan yararlanamıyoruz istediğimiz kadar. Çünkü taraftar gelemiyor. Çoğu gelemiyor. Hatta oynadığımız Antalya Kupa maçında taraftarlara şey yaptılar, yani söylediler, yayın yaptılar. Toplu araçlarla gelin diye. Çünkü kendi gelecekler arabalarıyla yere koyacakları yer yok, park yeri yok kardan dolayı. Yani böyle sıkıntılar yaşandı. O gün mesela bizim oynadığımız maça baktığınızda Antalya maçına en fazla 200-300 kişi vardı. Belki o kadar bile yoktu.
Ama biz taraftar şeyimizi hiç kullanamadık. Desteğimizi hiç kullanamadık. Neden? Kış şartlarından dolayı. Onun için de bir kere şunu bilmeleri gerekiyor. Yani Sivas'a siz 8'e, 8.30'a maç verirseniz buraya kimse gelmez. Çok az taraftar gelir. Yani bizim taraftarımız o değil ki. Bizim taraftarımız en azından 10.000 kişi oluyor. Yani normal bir maçta bile 10.000 kişi oluyor ama kış şartlarında gece sen 8'e maç verdiğin zaman bu 10-11'i bulur evine gitmesi. Onun için de zor şartlar altında biz kupa maçlarını yaşadık. Eğer ben bize böyle davranacaklarını bilseydim, ben açık söylüyorum, kesinlikle kupaya ağırlık vermezdik yani. Çünkü bu kupa olayı bizi çok yıprattı. Çok arkadaşlarımız sakatlandı. Sivasspor olarak biz lige bir renk kattık. Biz çok güzel şeyler yaptık. Mükemmel işler yaptık. Mükemmel işler daha da yapacağız. Bizim sadece bir tane sıkıntımız kaldı. O sıkıntımız da bu hafta oynayacağımız maç. Eğer şu maç bizim eğer nasıl Trabzon'unkini hafta sonu oynatıyorlarsa veyahut da Antalyaspor bizde oynadıktan sonra pazartesi oynuyorsa bize de öyle yapabilselerdi biraz arkadaşlarımızın dinlenme şansı olurdu. Hele sakatlarımız inanılmaz şekilde arttığı zaman bu bize bir yük oldu. Biz kimsenin hatasıyla hiçbir zaman maç kazanmadık. Kesinlikle yani kimsenin hatasıyla maç kazanmadık ama hakem arkadaşlarımızın hatalarıyla puanlar kaybettik. Bizim iki tane penaltı var mesela %100. Ha bundan öncekileri söylemiyorum. 29 maçtır Sivasspor'a penaltı verilmiyor. Sivasspor şu anda Türkiye'de var mı Sivasspor'dan başka her maç gol atan bir takım? Yani bu takım her maç gol atıyor. Ben Cüneyt Çakır'ı şeyde çok beğeniyorum. Gerçekten yurt dışında mükemmel maç yönetiyor. Yurt dışına giden bütün takım, giden bütün hakem arkadaşlarım çok güzel maç yönetiyor. Ama buraya gelince de yönetmiyorlar. Yani başka bir adam oluyorlar. Başka bir şekilde maç yönetiyorlar. Cüneyt Çakır'ın yaptığı bir sürü hatalar vardı bizim Trabzonspor maçında. Hiçbirini gündeme getirmedi. Aynısını Trabzon'a yapsaydı o hataları o zaman bambaşka olurdu olay. Her türlü farklı olurdu olay. Hiçbir şey bitmedi. Tek bizim sıkıntımız, biz bu haftada bir sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Çünkü çok eksik arkadaşlarımız var. Kritik yerdeki arkadaşlarımız var eksik. Bir Kone ile Emre geliyor ama onlar da %100 tam hazır değiller. Arkadaşlar biz bir aydır antrenman yapmıyoruz. Bakın bir aydır biz antrenman yapamıyoruz. Yani belki daha fazla. Hem kardan dolayı hem de zamansızlıktan dolayı. 2 gün sonra maç oynuyoruz. Biz 2 gün sonra maç oynadığın zaman o adama yüklenemezsin. Yani bizim tek istediğimiz şey nasıl diğer takımlara davranıyorlarsa bize de aynı şekilde davranmaları yani. Farklı bir şey demiyorum ben. Bizim bir sürü pozisyonumuz var. Ya siz bizim Alanya maçında ilk oynadığımız maçta ya golü atıyoruz biz, adam bir dur bir adam golünü atsın ya. Bomboş kaleye golü atarken yatabare düdük çalıyor, oyunu durduruyor.
Anladın mı yani? Oyunu durduruyor. Yapacak bir şey yok adamın. Sizin dediğiniz gibi Antalya maçında pat diye penaltıyı direkt verdi. Ya bir bak, çizginin dışındasın işte ya. Çizgi önünde çizgi var yani. Penaltıyı veriyor, VAR'dan dönüyor. Yani dışarıda ve de bizim oyuncular itiraz ediyorlar. Dışarıda diye faul. Ve ondan sonra değiştiriyor. Ya madem öyle ona VAR'a gidiyorsun. Dışarıdakini VAR'a gidiyorsun. Ya gözünüzün önünde bir hafta önce Başakşehir maçı. Şu maç. Ya bir VAR'a gidin bir bakın. Yine vermeyin ya. Vallahi vermeyin. Gerçekten ver. Ama bir gidin ya. Arkadaşlar sakatlar zaten burada yok. Uğur en az 3 hafta oynayamaz. Ondan sonra Kone belli değil. Bu maç büyük mecbur kadroyu almak zorundayız. Çünkü bir tek Yatabare kaldı ve o da düşmek üzere yorgunluktan dolayı. Bütün maçlarda oynadı. Skulatic en az 2 haftası daha var. Elinde kırık var, platin var. Barış aynı şekil. Caner soru işareti, Ziya'nın soru işareti. Ziya'nınki başka bir şey. Ziya'nınki sakatlık falan değil. Ziya'nın başı dönüyor. Zaman zaman bayılma sıkıntıları yaşıyor. O yüzden onu da belki bu hafta da oynatmayabiliriz. Onda da büyük bir sıkıntı var. Allah korusun. İşte Trabzon maçında son işte ikinci yarıda bir anda 3 kişi birden çıktı bizden. Yani şey oldu. Ziya'nın başı dönmeye başladığı için biz Ziya'yı çıkarmak zorunda kaldık onu. Şu andaki durumları bu arkadaşlarımıza yani. Toplam 6 tane arkadaşımız. Veyahut da tabii şimdi tam net hazır değil. Belki ikinci yarı ihtiyacımız olduğunda kullanacağız. Bizim için
Okey. Hadi yerimizde. Düdükle hızlı.